İyi günler. Bugün Laterna Stüdyo...
Stüdyolarına hoş geldik.
Bunlar aleyhimize kullanılacak yalnız, haberiniz olsun.
<laughs>
<laughs>
Bunlar yakından çeker şimdi beni.
Aklına ne gelirse Deküp'ten al sunar. İyi günler. Bugün Laterna stüdyolarında Aslı Işıksalan tekrar bizim konuğumuz. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İlk program çok zevkliydi.
<laughs> Evet.
Devam ediyoruz. Bugün konumuz gerçek enerji.
Güneş. Aynen.
Yani güneş enerjisi. Şimdi güneş enerjisi kurulumu nasıl yapılır? Önce bir yatırım kısmından başlar herhalde. Sonra da ne yapıyorsunuz? Bunları yan yana yan yana yan yana dizip enerji mi elde ediyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Şimdi konuya girmeden önce size bir küçük bir anekdot anlatmak istiyorum. Bir yatırımcımızla beraber olduk. Çok büyük de bir tesisleri var. Oradan işte nasıl yaparız, nasıl konuşuruz diye bizi ofislerine davet ettiler. Yatırımcının annesi de oradaydı. Dünya tatlısı tonton bir teyze. Biz işte proje hakkında konuşurken falan herhalde hanım teyze biraz sıkıldı. Ama kızım dedi ya, yapıştırın yapıştırın geçin, benim <laughs> torunum da dedi yan yana koyuyor legoları dedi.
Evet işte ha. Siz de öyle mi yapıyorsunuz?
Biz işte keşke öyle olsa, biraz öyle olmuyor. <laughs> Biraz öyle olmuyor. Önce tabii biz yatırımcıyı bir dinliyoruz. Ne istiyor? Nerede kullanmak istiyor? Kendi tüketimine karşılık bir üretim mi yapmak istiyor? Bir ana başlıklarıyla masaya yatırıyoruz bunu. Arazisine göre, yani mekanına göre, isterse fabrikasının üzerine, yok ora benim için yeterli değil diyorsa bir arazi arayışına giriyoruz. Araziyi uygun yerde temin edebilirsek, kendi tüketimine karşılık olacak gücü de trafodan sağlayabilirsek diğer alt segmentlere geçiyoruz. Trafoya yakın mı? Ulaşıma yakın mı? Efendime söyleyeyim, transferler nasıl olacak? Kablolamaya yakın mı? Zemin etüdü yapıyoruz. Dolayısıyla bu tabii bayağı bir araştırmaya çalışma gerektiren bir şey. Öyle yan yana koymayla olmuyor.
Peki benim bir fabrikam var. Diyorum ki çatısını Aslı Hanım dolduralım bu Legolarla. Yan yana yan yana dizelim.
Legolar.
Bunun bir ağırlığı var. Benim çatım taşımazsa ne yapıyorsunuz?
Tabii.
Çatıyı yeniden mi yapıyorsunuz? Güçlendiriyor musunuz?
Tabii. Bunun bir statiğiyle ilgili bir hesaplama yapıyor bizim teknik ekip arkadaşlarımız.
Hı hı.
Çatıya bakıyorlar. Eğer başka kurma şansımız yoksa gerekirse çatıyı tümden söküp kuvvetlendirip ondan sonra biz kuruluma geçiyoruz.
Hı. Peki çatımızın yönü ters mesela. Size çok ters geldi. O zaman ne yapıyorsunuz? Panelleri yan yan mı yapıştırıyorsunuz?
Ya biz en verimli şekilde gerekirse binanın yan yüzlerini bile kullanıyoruz çatı çok uygun olmazsa.
Hı.
Yani birçok alternatifimiz var. Artık bir de inovasyonla birlikte yani güneşe doğru dönen paneller bile üretildi.
Hı.
Yeter ki siz isteyin, biz her türlü çözümü üretiyoruz.
<laughs> Pekala. Türkiye'de nedir GES'in şu anki durumu?
Şöyle anlatayım size. Pandemiyle bir durgunluğu yaşadı sektör ama pandemi bittikten sonra çok hızlı bir giriş yapıldı. Çünkü devletimiz bize teşvikler veriyor yerli üretimler için.
Hı
Artı yenilenebilir enerji biliyorsunuz artık çok gözde.
hı.
Karbon salınımından dolayı biz Paris İklim Anlaşması yapmıştık biliyorsunuz. Oradan da bu karbon salınımını sıfıra indirmek için en güzel kaynak bunlar: güneş, rüzgar ve su.
Hı hı.
Dolayısıyla biz Türkiye'de bu konuda Avrupa'nın üzerine çıktığımızı iddia edebilirim. Yerli birçok panel üreticimiz var. Yerli kaynaklarımız var, yerli üreticilerimiz var. Dolayısıyla biz aldık gidiyoruz, öyle söyleyebilirim size.
Peki panelin en önemli kısmı o herhalde ayna gibi olan kısmı değil mi?
Hücre kısımları, evet.
Onları Türkiye'de üretebiliyor muyuz?
Çok az kaldı. Hücrenin dışında evet bütün aksamlarını Türkiye'de üretiyoruz.
Öyle mi?
O konuda hiçbir sıkıntı yok. Artı zaten yatırımcılar da artık yerli panellere yöneldiler. Çünkü erişim kolay. Efendime söyleyeyim, bir arıza çıktığı zaman muhatap bulma kolay. Eskiden bunu söylemekte sakınca görmüyorum. Çin'den getiriyorduk.
Hı?
Çin'i arayacaksın da saat farkını ayarlayacaksın da karşına muhatabını bulacaksın da eskiyi götür yeniyi getir. Bu bayağı bir süre alıyordu. Artık biz de bu imkanlara eriştik. Dolayısıyla bizim bu konuda hiçbir sıkıntımız yok. Ve gerçekten de yenilenebilir enerjide güneşin yeri ciddi anlamda çok fazla.
Eskiden milattan önce bu panellerin arkasındaki izolasyon çok önemliydi.
Evet.
Çünkü panellerin ekonomik ömrü izolasyonlarıyla veyahut da aldıkları ısıyla doğru orantılıydı.
Doğru.
Şimdi onu çözebildiler mi?
O kadar minimuma indirdiler ki bunu. Çok farklı varyasyonları da çıktı. Dediğim gibi teknoloji bugün var. Telefon gibi düşünün. Yetişmek mümkün değil hızına. Biz en verimli paneli en ucuza, en küçük şekilde ve transferi en kolay olacak şekilde temin etmeye çalışıyoruz. Hem yatırımcı mutlu oluyor, hem yapan için kolaylık oluyor. Tabii bizim için de bunlar bir avantaj. Bunların transferleri, bunların efendime söyleyeyim depolanmaları, hepsi bunların kalem kalem bir sorun esasında. Sonra minimuma indirmiş oluyoruz.
Peki güneş enerjisi sistemlerinin avantaj ve dezavantajları nelerdir?
En baştaki avantajını söyleyeyim size, sınırsız kaynağınız var. Güneş açtığı müddetçe siz buradan kaynaktan faydalanıyorsunuz. Dezavantajı da şu ki tabii gün ışığı olduğu müddetçe bundan faydalanıyorsunuz. Gece üretiminiz yok.
Hı hı.
Onu da şöyle çözüyoruz. Artık depolamalı lisanslarımız var.
Hı hı.
Gündüz ürettiğinizi gece depoluyorsunuz ve en verimli saatte sisteme basıyorsunuz. Yine yatırımcının işine geliyor bu seçenekte. Avantajını böyle kullanalım. Dezavantajı da şu ki biz bu projeleri yapabilmek için çok geniş arazilere ihtiyaç duyuyoruz.
Hı hı.
Şimdi sanayicinin ne kadar çok tüketimi varsa o kadar çok üretime ihtiyacı oluyor.
Hı.
Üretim sağlayabilmen için de çok büyük arazilere kurulum yapmamız gerekiyor. Araziyi bulmak, arazinin kapasitesine göre kapasite temin etmek, artı bir de tabii bunların izinlerinin de alınması lazım. İşte bir çevre izninin alınması lazım. Efendim konuşlandırdığınız yerde bir kültür varlığının, bir sit alanının olmaması lazım. Bu tür seçenekleri de göz önünde bulundurunca o biraz tabii bizi zorluyor ama her şekilde çözüm buluyoruz biz.
Bir ara bunların yansımalarından şikayet edilirdi işte.
Evet.
Kuşları kaçırıyormuş, işte uçaklara engel oluyormuş filan.
Ya.
Onlar da aşıldı herhalde değil mi?
Tabii tabii artık şehir efsanesi onlar. Yok <laughs> artık öyle bir şey yok.
<laughs> Anladım. Peki şimdi ben fabrikamı diyeyim yine güneş enerjisiyle idare etmek istiyorum. Geceleri çalışmıyorum. Geceleri bunu devlete satabiliyor muyum?
Depoladıktan sonra satışını yapıyorsunuz.
Hı
Yani o da yeni bir mevzuatımıza göre eskiden satışlar daha kolay oluyordu.
hı.
Şimdi tüketiminize göre tüketiminizi siz mahsuplaştırıyorsunuz üretiminizle. Geri kalan bir kısmını satışına müsaade ediyor devlet. Çünkü artık bu çok fazla ticarete döndü. Sanayisi olan da yapıyor, olmayanı da yapıyor. Azıcık arazisi olan ben buraya 2 panel koydum bunu devlete satacağım diyor.
Çok fazla burada istismar olunca buna bir kota getirdi hükümet.
Peki maliyetler ne durumda? Nasıl verirsiniz fiyatı bilmiyorum.
Maliyetleri
Kilowatt bazında mı? 1000 kilowatt mı?
şöyle size fiyat veremem. Maliyeti belirleyebilmem için ihtiyacı bilmem lazım.
Hı hı.
Yani şimdi size bir maliyet çıkaracağım ama sen diyeceksin ki benim şu kadar üretime ihtiyacım var. Dolayısıyla ona göre arazi metrekaresini bilmem lazım. Ne kadar panel yerleştireceğimi, ne kadar kablo kullanacağımı, bir de tabii bunların invertörleri var falan falan.
Hı hı.
Bu aksamları benim bu ihtiyaca göre belirlemem lazım. Ama dediğim gibi yani bu ancak masaya oturduğumuz zaman sen ne istiyorsun, ben sana ne verebilirim? Ancak o zaman belli olur.
Peki devletin arazilerini kullanabiliyor muyuz panelleri koymak için?
Tabii bir kısmını kullanabiliyorsunuz. İşte hazine arazilerinin kiralamaları yapılıyor.
Hı hı.
Müsaade ederse onları da kullanabiliyorsunuz.
Buradan da şey aklıma geldi. Küçük bir köy.
Hı hı.
Güneş enerjisiyle kendi enerjisini depolayarak sağlayabilir herhalde.
Şöyle sağlayamaz. Bizim bunu yapabilmemiz için bir tüketimin olması lazım. Ev bazında bunu yapmak çok da yani şu anda yaptığımız bir şey değil. Genellikle ticarethanelere yapıyoruz biz bunu.
Hı hı.
Ama son dönemde üniversiteler başladı. Büyük metrekaresi olan okullar talepte bulunuyorlar.
Hı hı.
OSB'ler, sanayi bölgeleri bundan çok faydalanıyor ama henüz böyle mesken bazında çok yaygın değil.
Ben halbuki orada daha çok yayılacağını düşünüyordum açıkçası.
Onun meşakkati fazla. Çünkü her meskene, her aboneliğe ayrı bir işlem başlatıyorsunuz. Kaç tane aboneliğiniz var? Atıyorum 1000 tane. 1000 ayrı başvuru demek bu.
Hı.
Dolayısıyla yani hani biraz daha yapan da yaptıran da sanayiye yöneliyor açıkçası.
Doğalgaz dağıtım şirketlerinin yaptığını yapmanız lazım. Öyle mi?
Aynen, aynen öyle.
Ha, ben halbuki o daha kolay olur. Hani bir de daha rahat olur diye.
O da olacak. Ona da yeni bir çalışma getiriyorlar. Ona da daha bir kolaylık sağlanacak.
Çünkü elektrik fiyatları gün geçtikçe artıyor.
Evet.
Bir de hani nereye kadar gidecek? Ne kadar bu işin devamı gelecek?
Tabii.
Sürekli olacak mı, olmayacak mı?
Tabii.
Halbuki 2 sant sizin dediğiniz 2 Lego'yu koyarsam evi en azından belki büyük aletleri çalıştıramam da aydınlatırım herhalde.
<chuckles> Tabii. Şimdi eskiden hatırlarsınız siz, çatılara bir kazan koyuyorduk.
Hı hı.
O güneşten ısınıyorduk falan filan, sıcak suyu sağlıyorduk. O çok artık ben de çok uzak görmüyorum bunu. Yani dediğiniz gibi büyük makineleri çalıştıramasan da aydınlatmasını sağlayabilirsin.
Yani bir de aküm olacak. İşte o aküyü besledikçe hani ne olacak ki gün içerisinde çok da bir ışığa da ihtiyacımız olmuyor.
O kadar.
İşte en fazla 5 saat mi 6 saat mi sonra uyuyoruz zaten gerisinde.
O kadar. Tabii, tabii, tabii.
Peki bu önümüzdeki dönemi düşünürsek Türkiye için. Şu anda yüzde kaç güneş enerjisi kullanımımız? 5 yıl sonra mesela ne olacak? Nereye doğru evriliyoruz?
Şimdi Enerji Bakanlığı'nın verilerine göre şu an için 12 gigawattlık bizim bir üretimimiz var.
Hı hı.
Öngörülen de 2030'a kadar bu 52 gigawatt olacak. Bu çok büyük bir rakam. Gerçekten biz Avrupa standartlarının üzerinde bir üretim yapıyoruz. Dediğim gibi artık yerli üretici de devreye girdiği için bu tüketime ulaşmak hiç de zor değil. Gerçekten bizim konuda önümüz çok açık. Zaten coğrafi konumumuzdan dolayı da çok büyük avantajımız var.
Yani biz Akdeniz ülkesiyiz. Dolayısıyla bizim güneşimiz hiç bitmez. Bir kuzey ülkeleri gibi değil.
Hı hı.
Onların çok kısıtlı. Benim en az güneş alan yerim Karadeniz ki oradan bile verim alıyorum ben. Tabii Akdeniz, Güneydoğu'yu hiç saymıyorum bile.
Peki bu 12 gigawatt şu anda Türkiye üretiminin yüzde kaçı oluyor?
Gigawatt. Şu an için %9'unu karşılıyordu.
%10 civarı yani.
%10 civarı, evet.
Ha, o zaman 5 yıl sonra bu %20'lere çıkacak.
Daha fazlasına çıkar.
Çünkü ihtiyacımız da artacak bu sefer de.
Tabii, tabii, tabii.
Değil mi? Aynı zamanda.
Evet, evet. Aynı şekilde.
Peki sürdürülebilir enerji ne demek? Nedir sürdürülebilir enerji? Sürekli konuşup duruyoruz da.
Çok, evet, bu ara çok gündemde. Sürdürülebilir enerjiyi şöyle basit anlatayım size. Şu anki kaynakların gelecek nesillere aktarılması. Ben kullanıyorum, benim çocuğuma, onun çocuğuna da kalsın diye uğraşıyoruz. Tabii bunu yapabilmek için de çevre dostu üretimler yapmak zorundayız. Ozon tabakasını düşünmek zorundayız. Efendime söyleyeyim, karbon salınımını düşünmek zorundayız. Biz bunlara ne kadar özen gösterir ve gelecek nesillere daha az zararlı bir çevre bırakabilirsek sürdürülebilirlik o kadar devam edecek. Bunun da bilincini ilkokul çağlarında çocuklara aşılamak lazım. Benim şahsi düşüncem bunu ilkokulda ders olarak vermek lazım. Bir şeyde makalede okumuştum. Bilinçlendirilmeyen bir Afrika ülkesinde sel ve doğal afetlerden evdeki kadınlar bilgilendirilmediği için en çok sel felaketinde ölenler kadınlarmış.
Hı hı. Hı.
Çocuklar okulda, eşler dışarıda, kadınlar evde olduğu için ani bir toprak kayması, ani bir selde hep ölen kadınlar. Dolayısıyla biz bu bilinci her şekilde herkese aşılamak durumundayız en temelden. Eskiden devlet dairelerinin şeylerinde yazardı lüzumsuzsa söndür diye. <laughs> Ama ben bunu hala çok şey yapıyorum, destekliyorum. Lüzumsuzsa söndür. İnanın üretimi çok zor. <laughs> Yani yaşadığım için biliyorum. Gerçekten çok meşakkatli. Evet biz tamam hani her şekilde her konumda üretim yapıyoruz ama bunun ne kadar zor şartlarda olduğunu gelin de bize sorun.
Peki sürdürülebilirliğin içerisinde siz nesiller boyu devredilmesini söylediniz.
Aynen.
Bu cihazların bir ekonomik ömrü yok mu?
Konu kesinlikle var ama dediğim gibi teknolojinin gelişmesiyle eskiden sizin bir panelinizin ömrü 10 yılsa şimdi artık 25 yıl.
Sonsuz mu? Hı.
Bu size tabii çok büyük bir avantaj sağlıyor. Ama dediğim gibi sen çevreye ne kadar az zarar verirsen, ne kadar doğa dostu bir üretim yaparsan, şimdi bütün hükümet politikalarında sıfır karbon diyoruz. Her yerde bunu bas bas bağırıyor, sıfır karbon. Bunu da sadece yenilenebilir enerjiyle sağlayabilirsiniz. Artık fosil yakıtlar bitti. Bizim fosil yakıtlarla işimiz kalmadı. Artık ihtiyacımız da yok. Dolayısıyla biz ne kadar bilinçlendirirsek, sürdürülebilir bir enerji, elektrik üretimi sağlayabilirsek bir bakıma gelecek nesillere hem imkan bırakmış oluruz, doğal bir yaşam alanı sağlamış oluruz. Hem biz rahat ederiz hem onlar rahat eder. Bu bilinci aşılamamız şart.
Peki şimdi sizinle ikinci programımız bu. İlkinde rüzgar enerjisini konuştuk.
Evet.
Şimdi de güneş enerjisini konuşuyoruz. Hibrit sistemler var mı? Bunların ikisini birden alıp da kullanan.
Tabii. Kesinlikle var. Çok iyi bir konuya değindiniz. Artık o kadar fazla ki şimdi yeni çıkan bir yasa tasarısında içme suyu kaynakları dışında her türlü baraj, akarsu, nehir, gölet Bunların üzerine de artık yüzer GES'ler kuruyoruz biz. Dalga enerjisini kullanıp yeni enerji üretimleri gündemde. Hatta Keban Barajı'na bir yüzer GES de kuruldu.
Güzel res değil, GES, güneş enerjisi yani.
GES. Evet, paneller kuruyoruz artık suyun üzerine kuruyoruz bunu.
Onlar öyle serbest dolaşıyorlar mı?
Yok öyle çok sert.
<laughs> Ama anlattığınızda yüzer GES deyince ben böyle neydi?
<laughs> Biz onları <laughs> Gezen tavuk.
Yürüyen tavuk muydu? <laughs> Dolaşan gezen tavuk.
Bizim gezen panellerimiz yok. Onları sabitliyoruz ama oradan da çok büyük verim alıyoruz.
Peki doğal hayat etkilenmiyor mu bu yüzer şeylerden?
Onun tabii belli standartları var bizim mevzuatlarımız gereği. Dediğim gibi mesela içme suların kaynaklarının üzerine kuramıyorsunuz. Efendime söyleyeyim balık çiftliklerinin olduğu yerlere kuramıyorsunuz. Ama artık çok da revaçta. Çok sık göreceksiniz.
Ben bir sanayi kuruluşuyum, yine tekrar dönüyorum.
Hı hı.
Benim gerçek ihtiyacımı böyle hibrit bir sistemle karşılayabilme şansım var mı?
Tabii.
Yoksa yine devletten elektrik alıyor muyum?
Hayır hayır, o kadar çok ki. Ben bir lastik fabrikasıyla görüştüm. Kendi tüketimleri kadar üretim tesisi kurduk onlara.
Peki fabrikanın kaç misli şeyiniz var, tarlanız var?
Artık mahsuplaşıyor. O işte o tarlayı bulmak biraz.
<laughs>
<laughs> Ama şansımıza denk geldi. Sanayicinin de kendi şeyi de vardı, arazisi de vardı. Onu da kullandık. Bir kısmını da kiraladık, yaptık.
Peki bu nereye kadar gidecek? Yani bir gün o arsanın sahibi çıkın buradan diyebiliyor mu?
Genellikle zaten satın alma yoluna gidiyoruz. Ya da kiralarsak da çok uzun vadede kiralıyoruz.
Ha.
Bakalım önümüzde başka daha kolaylaştır demez inşallah.
Hani oğlum gelecek çıkın buradan deyip <laughs> ya da devlet ya ben buraya başka bir şey yapacağım çıkın buradan.
<laughs> Yok yok, sözleşmeleri, anlaşmaları ona göre yapıyoruz. Kimse de çıkın demez.
Anladım. Peki. Yine çok zevkli bir 15 dakika geçirdik.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok eğlendim.
Bir sonrakinde başka bir enerjiyle buluşmak üzere.
Enerji bizim işimiz. Her zaman buradayız.
Tamam, sağ olun. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.